Bu havzanın atık sularını toplayacağız.
Evet başkanım.
Ya özel bir arıtma yapacağız. Bu bölgeye has veyahut da buradan gidecekse arıtmaya götüreceğiz.
Böyle bir çalışmamız var başkanım.
Yani artık
Hem Dumlu'yu hem çevre köyleri alacak.
işte orada
Bir de sanayinin alt kesimini alacak. İkinci bir arıtma düşünüyoruz. Şu anda fizibilite çalışmaları devam ediyor.
bitsin ve yapalım bunu.
Bir bakacağız ki isale hattı mı uygun?
Tamam.
Yoksa ki
Tahir bir arada Tahir.
Köylerimizde, merkez mahallelerimizde Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızla Mehmet Sekmen ve ekibiyle el ele vererek biz göreve başladığımızda kendileriyle oturduk, konuştuk. Bir iş bölümü içerisinde bir paylaşım ve güç birleştirimi şeklinde tüm efendime söyleyeyim sahamıza hizmet etmeyi planladık, programladık ve o programı saatin aynen işleyen yelkovanı ve akrebi gibi tıkır tıkır işletmeye başladık.
Ne mutlu ki bugün artık bunların meyvelerini yavaş yavaş açarak efendim sizlerle hizmete açtığımız yerleri buluşturarak bunları sizlerin hizmetine sunuyoruz. Bu anlamda tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın bize çizmiş olduğu bir yol var. Onun efendime söyleyeyim vizyonuyla, onun misyonuyla herkesi kucaklayan, herkesin ayağına kadar hizmeti götürecek bir şekilde tasarlanmış bir hizmet anlayışımız var. Ve tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın da illerimizde efendim teşkilatları bu anlamda bizlere çok yardımcı oluyorlar. Sayın İl Başkanımız ve teşkilatı, Sayın İlçe Başkanımız ve teşkilatı gerçekten her daim yanımızdalar. Her zaman çözüm odaklı, her zaman vatandaş odaklı yaklaşarak sizlerin bu hizmetlerden yararlanmasını hep birlikte sağlıyoruz. Ben bu anlamda sizlere teşekkür etmeden çok hızlıca da şunu söyleyeyim. Köyümüze efendim kazandırdığımız böyle bu 4 yıldaki yatırımlarımızı Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte, bakın çoğu zaman belki biz burada görünüyoruz ama şunu bilin ki onun arkasında ekonomik olarak da planlama olarak da Büyükşehir Belediye Başkanlığımız da var. Efendim kendilerine ben buradan sonsuz teşekkür ediyorum. AK Parti Kadın Kolları Başkanımız Ayşe Hanım, İlçe Kadın Kolları Başkanımız Kübra Hanım da buradalar. Kendilerine de hoş geldin diyoruz. Efendim yine hakeza biz buradan gidiyoruz Ankara'ya. Oradaki bakanlarımız, milletvekillerimiz, Erzurum milletvekillerimiz ve özellikle il başkanımız bizi hiç yalnız bırakmıyorlar. Onlara da bir teşekkür edelim inşallah. Evet, 4 yılda biz köyümüzün kahvehanesini sıfırdan bir kahvehane yapmış olduk. Bu arada hemen Mehmet Bey'i de gördüm. İlim Yayma Başkanımız Mehmet, Doktor Mehmet Meral. Niye özellikle ismini söyledim? Çünkü sınıf arkadaşım. O yüzden <laughs> özellikle de ismini söyleyeyim dedim. Torpilli. <laughs> Efendim genç, genç. Efendim köy kahvehanesini sıfırdan yaptık. Taziyenin tadilatını yaptık. Camimizin tadilatını yaptık. Köyümüze giriş kapısı yaptık kameralı bir şekilde. Halı saha yaptık gençlerimize. Çocuk oyun parkı yaptık. Şimdi açılışını yapacağımız muhtarlık ve düğün salonumuzu yaptık. Arazi yollarının yapımını yaptık. Köyün komple asfaltını yenilemiş olduk ve vatandaşımızın ihtiyacı doğrultusunda hemen sağ tarafımızda da duran sosyal konutlar yaptık fakir vatandaşlarımıza yönelik. Bunlar sadece böyle kabaca saymış olduğumuz, tabii daha ince, efendim gerek sosyal destek anlamında gıdadır, yakıttır, diğer şeyler zaten onlar Allah'la bizim aramızda, onları burada açıklamıyoruz. Bir sürü yardımlarımız oldu. Daha da olacak. Biraz önce Sayın Mehmet Sekmen Başkanım içeride tekrar bizi talimatlandırdı. İnşallah buraları en kısa sürede doğalgazla, efendim şu derenin ıslahıyla ve diğer çalışmalarımızda kendisi de bahsedecektir. Yapacağız. Allah hepinizden razı olsun. Ben iyi ki Yakutiye'de belediye başkanım.
İyi ki sizlerin belediye başkanıyım. İyi ki 36 köy ve 8 mahalle hep birlikte biz burada efendim mücadele veriyoruz. Ben de bir ova çocuğu olarak, hemen Soğuk Çermikli olarak burada hizmet etmekten gurur duyduğumu tekrar hatırlatmak istiyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli Kaymakamım.
Emre abi sen bir şey demeden ilçe başkanımız bir şey desin ki öyle.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, İl Başkanım, Sayın Kaymakamım, Yakutiye Belediye Başkanım, kıymetli muhtarım, bütün Milliyetçi Hareket Partisi'nin yöneticileri var, bizim kendi yönetimimizden olan arkadaşlar var, sivil toplum örgütleri, muhtarlarımız, belediye meclis üyelerimiz, Güzelova'nın güzel insanları, ben de sizi saygıyla selamlıyorum. Başkanımız biraz önce saydı. Zaten bu mekanı, binayı görünce de diyecek tek söz var. Allah razı olsun. Allah daim etsin. Buraya emek veren, yani başkanımız başta olmak üzere Büyükşehir, Yakutiye ve emeği geçen bütün herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. İnşallah bütün köylerimize, hizmetlerimize durmadan devam ediyoruz. Başarılarında devamını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
İl Başkanımız Sayın Mehmet Emre.
Ben tekrar baştan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli Kaymakamım, Kadın Kolları İl Başkanımız, ilçe başkanlarımız, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkan Yardımcımız, meclis üyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarının başkanları, Mahmut Bey'in sınıf arkadaşı ve benim de değerli kardeşim Mehmet Bey, kıymetli Güzelovalılar, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mahmut Başkanım anlattı zaten hepsini, bize bir şey bırakmadı başkanım. Anlatacak neyimiz kaldı? Önemli şu bizim anlatacağımız arkadaşlar. Bu tür yerler artık bir devrim gibi köylerde. Köyler biraz unutulmuştu geçmişte. Köyden kente çok hızlı bir nüfus kayması oldu. Çok sıkıntılar yaşadık şehirde onların istihdamı yerleştirilmesi adına. Bu dönemde hakikaten AK Partimiz, Cumhurbaşkanımız köylerin kendi yerlerinde kalması için, orayı yaşanılır hale getirmek için büyük gayret sarf etti. Burada da bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız özellikle önce ilçelerden başladı. Sokak sağlıklaştırmalarından başladı. Arkadaşlar geçen hafta Olur'da açılışlar yaptık. Ben orada da söyledim. Ben epey bir uzun süre toptancılık yaptım. Olur'a giderken 300 yıl geri bir yere gidiyormuşum gibiydi. Zaman tünelinde sanki 300 yıl geri gidiyorsunuz. Sekmen Başkanım sağ olsun geldi, sokak sağlıklaştırması yaptı. Şehre giriyorsunuz, şimdi orada bir şehir olduğunu görüyorsunuz. Pırıl pırıl her taraf. Mağazasıyla, lokantasıyla, iş yerleriyle bir canlılık geldi şehre. Şimdi köyleri inşallah aynı şekilde dizayn etmeye çalışıyoruz. Biraz önce başkanım da söyledi, Mahmut Başkanım da belirtti. İşte Tufanş belki bunun bir prototipi olacak. Büyük bir köyümüz. Hakikaten bu işe de layık bir köyümüz.
Başkanımızın anlattığı şeyleri de hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağız. Ben başkanıma, belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımıza bu köye çok büyük destekleri oldu. Kur'an kursunda, diğer şehrin girişinde Mehmet Sekmen Başkanımın çok emekleri oldu. Teşekkür ediyorum. Mahmut Başkanıma sadece bu köy değil, bütün köylere yaptığı destekten, katkıdan, ilgiden dolayı ekibiyle beraber teşekkür ediyorum. Mehmet Sekmen Başkanım, ben partide her ilçeye bir defter tutuyorum arkadaşlar. Yani Palandöken, Yakutiye, işte Narman, bütün ilçelerin defterleri var. Uzun süredir çok nadir şikayet neredeyse gelmeyen ilçelerimizin başında Yakutiye geliyor. Bu belediye başkanımızın ve tabii ki ilçe başkanımızın topluma kulak vermesi, onların sorunlarına eğilmesinden kaynaklanıyor. Ve zor sorunlar olunca Büyükşehir Belediye Başkanımız, yerel sorunlar olunca Yakutiye ile alakalı belediyemiz her sorunun üstüne anında gidiyor. Hakikaten çok memnunuz biz arkadaşlarımızın çalışmalarından. Teşekkür ediyorum huzurlarınızda.
Böyle güzel bir eseri burada kardeşimiz meydana getirdi. Beraber bir şeyler yaptık. Bu yeterli değil. Ben şimdi burada bir başlangıç yapıyoruz. Madem buradayız, ben de buradan talimat veriyorum. Artık sen de Mahmut Bey takip edeceksin. Bu köyün elektriğini güneşle temin edeceğiz. Bu köyü merkezi ısıtmayla kalorifer sistemine geçireceğiz. Ana sorumluluk sende, bize destek vereceğiz ve böyle döküntü möküntü böyle etrafı alçık malçık yer kalmayacak. Girildiği zaman tertemiz, modern, Avrupa'daki gibi köyler olacak, olmalı. İmkan olanlar yapacak, imkanı olmayanlar da biz yapacağız ve bu köyü daha modern bir hale getireceğiz. Artık yaşanılabilir köyler istiyoruz. Dışkımızı, hayvan dışkımızı şöyle de bir yapacağız. Belediyemiz gelecek, ahırların önünden alacak, oraya götürecek. Oradan da bir gaz sistemi kuracağız. Oradan da gaz elde edeceğiz. Yaptık mı? Bakın şu anda Erzurum Büyükşehir Belediyesi hayvan pazarında 5 megawattlık bir elektrik santrali kuruyoruz. Hayvan dışkısından üreteceğiz. Kalan o gübreyi de organik gübre olarak paketleyip köylüye vereceğiz. Alın tarlalarınıza serpin ve daha bol sebze, meyve, ürün olsun diyeceğiz. Ben bu vesileyle emeği geçen başta Yakutiye Belediye Başkanımıza, bizim kıymetli arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, AK Parti Cumhur İttifakı yapar, diğerleri de bozar. Bunu ben söyleyeyim. Evet, bu bize destek veren, bu arkadaşlar bu işler bir ekip çalışması. Yani bizim şehrimizin bakanları var. Şehrimizin milletvekilleri var. Şehrimizin il başkanlığı var, ilçe başkanlıkları var. Bu bir takım çalışması, bir Cumhur İttifakı var. El ele vererek bu hizmetleri sağlıyoruz. Derler ki bir elin nesi var?
İki elinde sesi var. Evet, el ele verdik. Hizmetlere devam diyoruz. Daha güzelini, daha moderni en iyi şekilde getireceğiz. Şehrimiz yepyeni bir şehir olacak.
Evet arkadaşlar, bu güzel eseri yapan başta Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ekibine ve ilçe belediye başkanımıza ve ekibine teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyerek kurdelemizi kesiyoruz. Allah hayırlı eylesin.
Şura başkanım, gelin odası. Başkanım buyurun. Gelin odamız burada. Burada. Burada da